Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen videoma geçmek istiyorum. Bugün spor ayakkabı nasıl temizlenir adlı bir video oluşturmak istedim ve ayrıca ayakkabı kokusundan nasıl kurtulabiliriz bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ayakkabıdaki kokudan kurtulmanın en basit yolu karbonat arkadaşlar. Ayakkabılarınızı yıkarken de kullanabilirsiniz ama yıkamak istemezseniz de akşamları ayakkabımızın içine bir miktar karbonat atarsanız sabah kokusunun yok olduğunu görebilirsiniz. Ben kendim denedim çocuklarımın ayakkabılarında. Gerçekten de arkadaşlar gece yatmadan böyle içine birazcık karbonat atıp sabah böyle silkelediğiniz zaman gerçekten ayakkabı kokusunun yok olduğunu görebiliyoruz. Ama eğer ayağımızda herhangi bir sağlık problemimiz yoksa arkadaşlar. Şimdi hemen ayakkabılarımızı nasıl temizleriz? En basit bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar ama en basit yöntemi makineye atmak biliyorsunuz. Ama arkadaşlar bazen makine ayakkabılarımızı grileştirebiliyor, zarar verebiliyor. Özellikle bu beyaz spor ayakkabılarımızın içini ben kendim atmıştım en son. İçi böyle gri olmuştu arkadaşlar. Sarımtırak bir renk almıştı. Hem ayrıca ben pek bir hijyenik bulmadığım için elimde yıkamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Ve ayakkabılardaki şöyle göstereyim, görebiliyorsunuz. Bu da kızımın ayakkabısı. Gerçekten berbat bir halde. <laughs> Çok kötü. Bunu daha 10 gündür falan kullanıyor üstelik. En güzel temizleyen yöntem arkadaşlar kesinlikle beyaz sabun. Yani bu kalıp sabun diyeyim. Renkliler de olabilir tabii ki, yeşil de olabilir. Renkli ayakkabılarınıza da kullanabilirsiniz ayrıca. Ben şimdi hem beyaz hem renkli ayakkabı kullanacağım. Beyaz ayakkabı oğlumun, bu da gördüğünüz gibi bayağı kirlenmiş bir durumda. Şöyle göstereyim. Şimdi beyaz sabunla ne kadar temiz olduğunu göreceğiz arkadaşlar. İkisine de kullanacağım. Şimdi hemen bir ılık su alacağım ve tül yardımıyla arkadaşlar temizliğine başlayacağım. Tül gerçekten her yerine çok güzel temas ettiği için çok güzel temizlik yapıyor. Lif de kullanabilirsiniz ayrıca arkadaşlar. Hani tül yoksa banyo lifi de olabilir. Ben şimdi hemen ılık suyumu bir içine alayım. Şöyle her yerinde ıslansın. İkisinin de. Bağcıklarını çıkarabilirsiniz. Ben çıkarmayacağım. Zaten tül her yerine geçtiği için sadece çözeceğim. Şöyle. Eğer yazın yapıyorsanız bu işlemi yıkadıktan sonra kesinlikle güneşin altında bırakmayın arkadaşlar. Kuruması için güneşe direkt bırakırsanız ayakkabılarınızın dışı gerçekten çok kuru, böyle takır takır bir hal almış olur. Bu kadar su yeterli. Şimdi hemen yıkamaya bir başlayayım.
Şöyle tülümüzü bir güzel ıslatalım. Yıkarken de dediğim gibi arkadaşlar karbonat kullanırsanız hem kokular yok olur. Ben şimdi kullanmayacağım ama sadece beyaz sabunda yeterli olur arkadaşlar temizlemesi için. Önce hangisinden başlayayım? Bu birazcık ıslana dururken şu beyaz spor ayakkabıdan hemen buralarına da böyle bir şeyler dökülmüş gördüğünüz gibi. Gerçekten çok kirlenmiş. Beyaz spor ayakkabıları daha çok kirleniyor arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi. Dediğim gibi aslında makine daha kolay ama bazen sarımtırak bir hal veriyor. Bazen dışına zarar verebiliyor. Hijyenik de değil. En güzeli banyoda temizlemek. İçini ve dışını bir güzel. Zaten bayağı köpürüyor tül olduğu için temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Dışına ozon kullanmayın bence arkadaşlar. O da rengiyle oynayabiliyor. Bazen rengini değiştirebiliyor gerçekten ozonda. Bazen kıyafetlerimize de aynı şeyi yapıyor ozon. Şöyle hemen dışına bir küçük su tutup size göstermek istiyorum arkadaşlar.
Henüz içini yapmadım. Şimdi sabunla yaptığımız ayakkabı bu. Henüz sabunlanmayan ayakkabımız. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten beyaz sabun tertemiz yapıyor. Ne kadar kirli olursa olsun arkadaşlar. Şimdi bunu içini de aynı şekilde sabunlayıp sabunlayıp köpürtüp köpürtüp içine de gireceğim. Daha sonra da renkli ayakkabıma geçeceğim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuralarında lekeler vardı. Beyaz bölümünde gördüğünüz gibi lekeler kaybolmuş durumda. Şimdi bu diğer ayakkabıma da aynı işlemi yapacağım. Diğer renkli ayakkabılarıma da aynı işlemi yapacağım. Şimdi hemen sizlerin de görebilmesi adına renkli ayakkabımı da beyaz sabunla sürtmek istiyorum. Gerçekten berbat. Şu anda berbat görünüyor kızımın ayakkabısı.
Okuldan sıranın altındaki demire sürekli, hani oturduğumuz sıralarda demirler var ya arkadaşlar, ayaklarımızı koyduğumuz. Kızım ayaklarını sürekli oraya sürtmüş o demirlere. Siyah siyah bunun izi çıkmış. Ve kirden ayrı aşınma olmuş zaten burada. Direkt demirin buraya zarar vermiş. Yine de çok zorlu bir lekeyi beyaz sabunun çıkardığını görüyoruz. Evet, bunu da böyle bir durulayım ben hemen. Şöyle. Şimdi yıkamaya devam edeceğim ben. Ama şöyle ikisinin arasındaki farka bakın diye arkadaşlar. Görebiliyorsunuz zaten. Ayakkabı kendisinden geçmiş yani. Çok fena kirli. O kadar zorlu ki bu lekeyi çıkarmak. Ama beyaz sabunla gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 dakika bile olmadı daha. Birazcık ovalamayla bu siyahlık gitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bu ikisini de yapacağım. Daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yıkama işlemim bitti. Sabunladım. Beyaz sabunla tülle bir güzel temizledim. Şimdi durulayacağım. Ve gölge bir yerde kurumaya bırakacağım. Yarına kadar, yarın sabaha kadar kurumuş olacaktır. Şöyle ılık suyla da durulayalım.
Bu kızımın buraları arkadaşlar çıkmadı diye düşünmeyelim. Buralar zaten aşınmış. Leke ya da kir değil. Gerçekten aşındırmış yani ayakkabıyı. O şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk hali nasıldı? Şimdi gördüğünüz gibi gerçekten yeni gibi, yeni alınmış gibi tertemiz oldu. Bu yöntemi denemenizi tavsiye ederim. Memnun kalacağınızdan da eminim arkadaşlar.